Arkadaşlar merhaba, ben Şeyma Şahin, rehberlik ve psikolojik danışmanlık mezunuyum. iki bin on dokuz senesinde Bursa Uzman Kariyer'e giderek K P S S'ye hazırlandım ve sonucunda da Kütahya Merkez Abdülhamit Han Anadolu Lisesi'ne atandım ve şu anda okulumun rehberlik ve psikolojik danışmanlık servisinden size bu videoyu çekiyorum. E, atanmamda büyük emeği olan Bursa Uzman Kariyer öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum öncelikle. Gerçekten alanının en iyi hocalarına sahipler. Hem genel kültür, genel yetenek, hem eğitim bilimleri, hem de alan hocaları çok kaliteli ve çok deneyimli hocalar. Bu süreçte size en çok yardımı dokunan insanlar onlar. Özellikle rehberlik e, servisinden e, bu süreçte ben çok yararlandım. Hiçbir şekilde motivasyonunuzun düşmesine neden olmuyorlar. Hep motivasyonunuzu en üst düzeyde tutuyorlar. Ne zaman e, giderseniz gidin, her zaman sizinle çok güzel bir iletişimde konuşuyorlar. Bunu sadece rehberlik servisindeki hocalar değil, bütün hocalar yapıyor. Dershanenin bize sunmuş olduğu imkanlar, kütüphane olsun, etüt odası olsun, soru çözüm saatleri olsun, bunlardan çok güzel bir şekilde faydalandım. E, ve buraya gelmemdeki bunların da emekleri çok fazladır. E, süreç içerisinde yapılan lokal tekrarlarda eksikleriniz tamamlanıyor. Sürecin sonundaki seminerlerde eksiğiniz kalmıyor. E, siz de gerçekten atanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.